Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, bugün Roblox oynayacağız. Hmm, gördüğün, e, gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi iki abone oldum. Çok teşekkür, yirmi altı abone oldum. Size çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kuzenimle geçtim arkadaşlar. Ona da abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu işte e, benim e, kuzenim. Şuradaki muhalle olan. E, arkadaşlar şimdi Ee, dur. Parkur açayım ben. Şuraya. Heh. Allah. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar e, şunu oynayalım. Şöyle. Heh. Şimdi başlıyor arkadaşlar. Heh. Şurayı da bir e, kapatalım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir karakterim var benim. Eee Bu arada arkadaşlar e, şey Bayat kanalı var. O da Bertu'nun kanalı. Ber, Bayat Ber, Bertu yazarak arkadaşlar onu da abone olabilirsiniz. Güzel videolar çekiyor. kırk dört abone şu anda. Bir de şöyle bir bug var. Hop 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 hop. Şimdi galiba buna değmeyeceğiz galiba. Aynen. Ay! Evet. Şu ses çok gıcık ya. Uh sesi. Hadi. Heh. Hadi hadi. Yes. Ya bunu bir de atlamamıza gerek yok. Hop hop. Hop hop hop. Kolaymış. Ama sonra zor gelebilir. Böyle iddialı konuşmamak lazım. Şöyle. Bir saat kaç bırakayım? Heh. Tamam. Hop. Allah ya, senin yüzünden düştüm. Bacağım da orada kalmış. Ah, iyi kalkanım vardı. Hop hop. Hadi checkpoint, tamam. Hop hop. Aa! Bayağı sinir bozucu. Şöyle. Şimdi ay! Ha, ben kalkanım olduğunu zannettim. Heh, şuradan galiba. Ay az daha değiyordum. Bir de şuradan geç. Şuradan, aa, burada şey var. Ha, ölüyormuşum.
Ya bu zor ya. Biraz zor. Ah! Oh. Aa. Bu kim? <laughs> Tanımadığım biri vardı. Ama çok kötü ya. Ben yapamıyorum. Hadi. Tamam. Oy, az daha. Az daha ölüyordum. Hadi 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 hadi. Ya. Zor. Biraz zormuş. Oy. Senin yüzünden zor düşecektim ya. Aa! Zor ya biraz, cidden zor. Bak işte. Neyse ben başka bir parkur açayım. Bu zor çünkü. Şimdi ne açalım? Şunu açalım. Süper Fan Obby Parkur sekiz yüz kırk. Şimdi başlıyor. Heh. Buna değmeyeceğim tabii. Oo, bayağı zıplıyor bu. Sıkıntı. Aa. E niye sonradan sayıyor ki bu? Şimdi bak. Bak şimdi. Bunlardan düşmeyeceğiz. Bu ne be? Bir sesi kısayım. Bir anda şarkı başladı ya. Ben şimdi buraya nasıl atlayacağım? Bayağı boşluk var. Hop hop hop. Ah! Şimdi buradan bunlara mı basacağız? Ha, onlara basmayacağız. Ama şimdi çok zor bu ya. Bu ne be? Altta bir böyle bir şey yazıyor ne? Burada kedi var. Kedi bize. Oy. Burada şöyle bir şey var mı? Aa. Hangi rengi seçeyim? Şu mavi. Hayır değil. Ben mavi. Şu ha, burada mavi var. Ya bu yeşil değil. Heh. Azıcık. Heh. Bloklar çok güzel. Ee kardeş. Oha.
Ya bu ne? Bu ne lan? Aa! Dur, filiz var. Bu nasıl bir parkur daha anlamadım. Ha, duvara tırmanma. Bu ne be? Şunu... Ana düştü. Ne oldu? Ha, yeni oyunda. Anlamadım bir şey şimdi. O aşağı düştü. Anam nasıl olacak? Bu ne ya? İkide bir. Heh, bu nasıl bir şey ben şimdi? Lan dur, parkur açacaktım, dur. Lan çık. Ne güzel parkurumu oynuyorum ya. Ben bu baştan başlayacak. Şunu oynayalım sonra bitiririz videoyu. Şöyle. Ya bu ne? Hop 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 hop. Aldık checkpoint'i. Şu başımdaki şapka çok güzel ya. Ay. Aa! Düşmüşüm. Ya <laughs> herkes toplandı. Kardeşim ne yapmaya çalışıyorsun? Aa! Oho, o ne biçim bir şey lan? Hay hay şu. Tamam. Çık lan. Aa! Çok kötü ya. Çık çık. Önde duruyor. Cidden hiç kimse <laughs> yapamadı. Yap. Zamanında zıplamıyor ki. Bak çok sinir bozucu. Git git git. Parçalar. Adam yine. Ay git ya. Uf. Ay <laughs> şimdi zıplamadı. Dur. Ya bir... Ay ya peşimden koşmasana. Aferin, aferin.
Gel çime gir. Yok yok, ben bitiremeyeceğim bu yeri ya. Heh. Allah aşkına şu tövbe. Şu diller başına. Ay. Bismillah. Hadi. Hop. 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 Şunlar olmasa ben yapardım. Gittiler. Çimde koyuyorlar ya. Ay. Oh. Oh. Bu ne ya? Ya bir şey yok. Bir dakika ya. E, bunda hiçbir şey yok ki. Hop hop. Balıkların balıkların seni. Ay. Bu niye? <gasps> Cidden mi? Ya bu şizo. <laughs> Aa bak, checkpoint'imi aldım. Ya basıyorum, tamam. Abi. Neyse arkadaşlar, e, videomuz görüş videomuz bu kadar olsun. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kanalıma like atın.